KILIÇDAROĞLU'NUN DANIŞMANI P K K yayın organına katılıp arkasındaki Türk bayraklarını kaldırdı.
Aha. Zaten o parti onlara elverişli ki. Her şekilde onların arkasındalar. Gidecek.
Sizin iki bin yirmi üçte desteğiniz kiminle?
Kuru simit yesen acaba sana yeter mi?
Uçak fabrikalarını yaptı, Türkiye Cumhuriyeti'ni, bütün şeylerini yaptı.
Dayı, dayı bak arkadaşı seni çekiştiriyor. Sen git istersen.
Ben oy verdim. Verdiğime pişman oldum.
Şu an Ekrem İmamoğlu karşınızda, ona ne söyler?
Bir dakika, bir dakika sessiz. Bak sessiz ol. Şerefli generaller. Şerefli general. Evet. Ömer Halis Demir'i Bir dakika. Polis olabilirsin ama vatandaşa saygılı olacaksın önce. Ne H D P'si oğlum, bak beni kızdırmayın ha.
H D P'ye bakanlık verirler. P K K'ya arkadaşlar, kardeşler, hevaller derler.
FETÖ'cü şerefsizlere mikrofon uzatmıyorum. Hadi yoluna.
Abi KILIÇDAROĞLU'NUN DANIŞMANI Nurşivan Elçi P K K yayın organına katılıp arkasındaki Türk bayraklarını kaldırttı.
Aha.
Ne düşünüyorsunuz?
Tamam. Zaten o parti onlara elverişli ki. Bir şey düşünmeye gerek yok. Onlar zaten o partiye elverişli. Her şekilde onların arkasındalar, önündeler, sağındalar, solundalar. O yüzden tartışmaya bile gerek yok. Konuşmaya da gerek yok. Güzergahları belli yani. İstikamet belli onların gidecek.
Sizin iki bin yirmi üçte desteğiniz kiminle?
Ya belli değil mi? Yüzümden belli değil mi benim kimi olduğu, ne olduğu?
Şimdi Ekonomi Bakanımızın gözlerimden anlayabilirsiniz ekonominin düzeleceğinin lafına getirmeyelim.
Ben ben şöyle söyleyeyim sana.
<laughs> Oradan çok espri yapıyorlar.
Bak ben sana şöyle söyleyeyim. Şşt, açık konuşayım ben sana. Ben kırk dört yaşındayım. Ben doksan dokuzları da gördüm. iki bin üçleri de gördüm. iki bin ikileri de gördüm. Gördüm yani yaşımın yettiği kadar. Benden daha eski olanlar da var.
Vardı.
Ama ben bu şu rahatlığı hiçbir yerde görmedim. Zam var mı?
Pekala.
Var. Zam var mı? Var. Eyvallah. Ama kaç tane ülke var dünyada?
Güzel abi, bak, güzel kardeşim bak.
Şöyle gelsen abi.
Dünyada kaç? Bir dakika.
Bak
Bak
Abi.
eskiden, bir dakika dur.
ben konuşuyorum. Bir, ben, ben, ben bir konuşayım.
Bir saniye.
Eskiden bir kişi çalışıyordu, bir kişinin
Abicim sen bir
Tamam. Tamam.
maaşı on kişiyle çalışıyordu.
saniye. Sen konuş, yine söz hakkı vereceğiz sana.
Yetiyordu. Bak ben inşaatta çalışıyorum bak.
Dur dur bir dakika dur. Tamam tamam. Ben de inşaatta çalışıyorum.
He. Ben inşaatta yemeye çalışarak, bir dakika
Abimiz iki programda bir buraya geliyor ya.
Bak ben bak ben oğluma bin beş yüz lira ayakkabı aldım ha.
abi, bir dakika lafımı bitireyim. Abi bak.
Ben oğluma bin beş yüz lira ayakkabı aldım. Şimdi daha yeni aldım.
Ya güzel kardeşim ben yaşadığımı diyorum da biz eskiden inşaatta çalışıyorduk yemeyenin.
Ha ha.
Hem arsamızı alıyorduk, hem evimizi yapıyorduk, hem gül gibi geçiniyorduk. Ya şimdi bir kişinin maaşı kendine yetmiyor. Eskiden bir kişinin maaşı on kişi yetiyordu.
Ha bana yetiyor. Bana yetiyor. Bana yetiyor. Ben günlük beş yüz lira alıyorum.
Abi de, ne?
Yetiyor bana.
Nasıl yetiyor ya?
Yet basmaya yetiyor bana.
Allah Allah. Senin başka bir yerden gelir.
Çat.
Neyse konuş, ben konuşacağım.
Yo.
Sen konuş abi.
Ben günlük beş yüz lira para alıyorum bana aslanlar gibi de yetiyor.
Ya bırak abi, ben yaşadığımı diyorum kardeşim sen.
Yetiyor.
Allah Allah.
Yetiyor.
Ya yetiyorsa o zaman çıkak meydana o zaman.
Ya adam yetiyor diyor.
Adam abi ya bir
Adama niye?
Bana yetiyor, yetiyor.
kira olmuş on bin lira ya Allah Allah.
Tamam da adama yetiyor diyor.
Ya, ya yetiyor olması o ideolojisinden dolayı tamam abi.
Nasıl ideolojiden dolayı?
Ne ideoloji? İdeoloji ne alakası var ideolojiyle ya?
Allah Allah.
Ya insan olan zaten doğru istikamette gider.
Ya ben yaşıyorum. Allah ya insanın neyi o hesap kitap o.
İnsan olan zaten doğru istikamette gider.
Ya ya hesap nasıl?
Ne yapmak lazım?
He?
Soruyorum, ne yapmak lazım?
Nasıl? Ya sen iyi diyorsun da tamam.
Ne yapmak lazım? Ne yapmak lazım?
Tamam kardeş sen konuş, ben konuşayım.
Söyle abi.
Tamam,
Ne yapmak lazım?
Tamam sen bitir.
ne yapmak lazım? Bu adam kötü. Bu adam hain. Bu adam ne?
Ya hain demiyor kardeşim, kimse kimseye hain deme hakkı yok.
Ne yapmak lazım? Tamam, ne yapmak lazım o zaman?
Tamam, ne yapmak lazım diyor.
Hain demiyor ha?
Çözümün ne?
Tamam, indirelim bu adamı aşağı. Kimi getirelim? P K K'yı mı getirelim buraya?
Kimi getirelim?
Ya P K K ile ne alakası var ya?
Bak kimi getirelim o zaman? Şöyle birini getirelim.
Tamam konuş sen, ben bitireceğim hadi. Tamam.
Sen söyle abi.
Ya kimi getirelim o zaman?
Tamam kardeş konuş Sen ben, ben başlayacağım.
Ya öyle diyorum yok, böyle diyorum yok. Kimi getireceğiz?
Arkadaş
Tamam, Tayyip insin, P K K gelsin o zaman. Terör örgütü gelsin o zaman.
ya P K K ile terör.
İçişleri Bakanımız H D P olsun o zaman. Başka ne olsun? Onu istiyorsun o zaman. Başka ne? Devam et. O ideolojinde devam et.
Allah. Ya ideoloji değil, hesap kitap ortada.
Sen o ideolojinde devam et. E ideoloji diyorsun sabah.
Allah Allah. Ya abi bak biz hepimiz bir geminin içindeyiz. Bir geminin içindeyiz değil mi? Ha belki senin de Cumhuriyet Halk Partisi arkadaşlarımız vardır. Saadetli de arkadaşlar. Benim güzel AK Partili arkadaşlarımız var. Bizim bir sorunumuz var. Biz onların düğününe gideriz, cenazesine gideriz.
Ya herkes herkesin gidebilir.
He, biz birbirimize saygılıyız.
Orada bir şey yok. Akrabalar.
Sadede gel sadede. Sen ne istiyorsun?
He? He?
Sen ne istiyorsun? Bu ülkeyi kim yönetsin? Hain mi yönetsin, doğru düzgün bir adam mı yönetsin?
Allah Allah. Yani biz hain miyiz yani?
Hayır, sana demiyor ki.
Allah Allah. Ya tamam da şimdi sen abi ya bir dakika dur abi.
Hain mi yönetsin, doğru düzgün bir adam mı yönetsin? Bir, bir şey Ha.
Eğer C H P'yi hain ilan ediyorsan Türkiye abi
Bak ha, ben sana C H P mi dedim şimdi? Hain mi yönetsin, doğru düzgün bir adam mı yönetsin?
hain kim kardeş ya? Hain kim? Haini bir ismini söyle, hain kim?
Sen kim olduğunu çok iyi biliyorsun. Sen...
Yani biz mi yok hain yani?
Yok, sana demedi.
Hain yok abi, o zaman benim savunduğum adama hain diyorsun.
Ama bazı...
Türkiye Cumhuriyeti kuran C H P Kuvayi Milliye ordusuyla kurdu.
Ha.
Türkiye Cumhuriyeti'ni kurdu.
Ha.
Ondan sonra bütün uçak fabrikalarını yaptı. Türkiye Cumhuriyeti'ni bütün şeylerini yaptı.
Dayı, dayı bak arkadaşı seni çekiştiriyor. Sen git istersen. Sen yürü yürü yürü. Sen yürü.
Teşekkür ederim. Şöyle bir mola vereceğiz. Şöyle bir çevirelim. Önce tarihi, tarihi bir bilgi vermek istiyorum.
Abi ya. Ak,
Bir saniye abimiz şimdi gençlere şey olmasın. Şunu diyeyim.
aklı yarım.
Uçak fabrikaları yapıldı ama toprağın altına gömülürken de Cumhuriyet Halk Partisi döneminde gömülmüştü. Devam edelim. Arkadaşlar çekim yapıyoruz. Abimiz sağ olsun. Gel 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 gel.
Tamam gel, he tamam gel.
Bu abimiz, bu abimiz bak.
Sakin.
Bu abimiz muhalif, tamam mı? Her röportajımızda bizi Ümraniye'de yakalıyor. Arkadaşlar kurgu falan yapmıyoruz. Vallahi burada hep dolaşıyor. Doğru mu? Doğru mu? Para veriyor muyuz sana?
Nasıl? Para mı?
He. Bak adını bile bilmiyor.
Ya ben bana para vermiyorsunuz da siz bir yerden e, işte neyse öyle he, söyle.
Abi tırlarla geliyor.
He?
Tırlarla geliyor dolarlar bana.
Tırlarla mı?
Tır, taşıyamıyoruz ya. Depo tuttuk.
İyi.
Paraları koymak için.
İyi, Allah bereketini artırsın.
Soralım sizin desteğin.
Neyse konumuzu anlat he.
iki bin yirmi üçte size soralım. Desteğiniz kiminle?
Başka var mı reis ya?
Neden?
Neden mi? Yapılanları görmüyorlar mı?
Görüyor musun?
Ya mecbur yapacak ya.
Ne demek mecbur yapacak?
Tamam. Sen yapılanları...
Abi seksen sene yüz sene bir şey yapmamışlar, mecbur yapacak. He, he, mecbur yapacak.
Kardeşim bir dakika. O kadar şeker fabrikaları, o kadar e, bir dakika.
He. He, ya, şeker, şeker fabrikaları ne olmuş?
Olmuş mu? O kadar Sümer banklar, o kadar kağıt fabrikaları.
Ne oldu?
Peki Çaykuru, Çaykuru kim?
Sümerbank'a ne oldu? Sümerbank dedin. Ne oldu Sümerbank?
Yok, Çaykuru kim kurdu?
Kim kurdu?
Cumhuriyeti kuranlar kurdu. Kim kurdu Çaykuru?
Tamam. Tamam.
Allah Allah.
Tamam.
Peki o, önceden uçak fabrikaları vardı bizim.
Vardı. Ne oldu?
Ondan sonra ne oldu?
Ne oldu?
Ne oldu?
Kim gömdü?
Kim gömdü?
Kimin yönetiminde gömüldü?
Kimin yönetiminde gömüldü?
Cumhuriyet Halk Partisi yönetiminde uçak fabrikaları bir Nuri Demirağ döneminde yapılan şeyler, uçaklar gömüldü.
He. Nasıl gömüldü ya?
Nasıl gömüldü?
Peki hemşerim.
Amerika dedi ki, bak Amerika dedi ki siz uçak yapmayın, biz size uçak hediye edelim dedi.
He. Sen Amerika'nın yanında mıydın o zaman?
Bak hayır, bak tarihsel bir olayı
Allah Allah. Ya abi sen niye tahammülü? Ben konuşayım mı?
Öyle konuşma sen.
Abi o zaman konuştum abi.
Olmaz. Sen konuş sen. Sen konuş olur mu?
Ya kardeşim ben ya beni niye müdahale ben konuşayım? Yok abi niye?
trip attı. Evet, abimiz trip attı, bu sefer gitti. Biz vatandaşlara sormaya devam edelim. İstediğiniz görüşü destekleyin. İstediğiniz siyasi görüşü destekleyin ama böyle arada şakalaşma da olsun. Soralım mı?
iki bin yirmi üçte desteğiniz kiminle?
Reislen.
Neden?
Geçmişten geleceğe her şey gözünün önünde yani. Daha bunu
Ama abimiz diyor ki şu an bir ekonomik pahalılık var diyor mesela. Yok yok hiçbir şey yok.
pahalılık, hayır ortada görülen bir pahalılık var ama sadece bu Türkiye'nin alakalı bir pahalılık değil ki. Dünya genelinde olan bir dünya genelinde bir pahalılık.
Dünyada var diyor. Hiçbir şey yok diyorsun. Çevir Eray. Pahalılık yok.
Ya ne anlatayım ki ya? Ya yüzde yirmi beş zam verdi, yüzde otuza çıkardı.
otuz.
Ben emekli adamım. Bir kere markete gidiyorum, ikinciyi gidemiyorum. İkinciyi gidemiyorum.
E pahalılık yok diyordun, ironi mi yapıyordun?
Ne?
İroni mi yapıyordun? Şaka mı yapıyordun yani pahalılık yok dedin ya. Şaka yap.
Ben şak, ben şaka, şaka abi, ortam, ortam belli abi.
Aynı gün özel okula
Kimi
Ya
yüzde altmış beş,
destekliyorsunuz?
kardeşim ya, ya,
yüzde altmış beş zam özel okula
Özel okula mı?
ya kardeşim bak ben,
aynı gün. Enflasyonu göz önünde bulundurdu.
Ya derdini yiyeyim senin abim ya.
Bırak.
ben kimseyi, ben kimseyi bil, ben kimseyi bilmem.
Ya özel okullara yüzde yüz zam yapın.
Yüzde altmış beş aynı gün.
Ben emekliyim. on beş sene, otuz sene çalışmışım.
Madem enflasyonu göz önünde bulundurarak
Ben dört bin lira maaş alıyorum. Ne geldi? bin lira mı? bin yüz lira mı ne zam geldi?
Peki bir şey diyeceğim.
Yani hesabı.
Bir şey diyeceğim.
Benim paramla kuru simit yesen acaba sana yeter mi?
Tamam bir şey diyeceğim.
Yeter mi? Yeter mi kardeşim?
Diyelim ki diyelim ki C H P geldi.
Memleket. Ya Allah hayırlısı neyse o gelsin.
Tamam. Diyelim ki geldi.
Allah hayırlısı o, o gelsin.
Tamam mı? Tamam diyelim ki geldi. Daha iyi hale getirebilir mi?
He, evet. Düzelecek memleket.
Düzelecek.
Düzelecek memleketler. He.
Belediyelerden neyi düzeltti mesela?
Ya hey şey bu ortamda.
Mesela İstanbul'dayız.
Abi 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 ben abi ben İmamoğlu ne yaptı?
İmamoğlu ne yaptı?
Ben, ben hepsini anlatayım ben.
Anlat abi.
Yasak yasak.
Nasıl yasak?
Yasak.
Üç tane icraat söyle.
Ya. Ya ya abi.
Abi error verme. Üç tane icraat söyle.
İzin vermiyorlar.
Heh, gel abla, neye izin
Ya anlatalım.
Gelmiyorum.
vermiyorlar?
Vermiyorlar.
İmamoğlu şunu yapacağım.
İzin vermiyorlar.
Neye izin vermediler?
Vermiyorlar.
Neye izin vermediler? Ben sizden, buradaki tüm izleyicilerimizden, ya canlı yayında komedi filmi çekiyoruz. Tüm izleyicilerimizden bir ricam var. İmamoğlu'nun üç tane icraatine ihtiyacımız var arkadaşlar. Buyurun.
Hiçbir şey, hiçbir şey, hiçbir şey. Sıfır, sıfır, sıfır.
Bir, ben oy verdim.
Ben o, bir daha alın.
Verdiğime pişman oldum.
Niye pişman oldunuz?
Yani sadece polemiklere çok girmeyi seviyor. Yani gün birliği hep gündemde olmayı düşünüyor.
Siz İmamoğlu'na öncelikle neden oy verdiniz?
Ha, şimdi şu şekilde düşündüm.
Ne düşünüyordunuz?
Dedim bir değişiklik olsun. Hep aynı kişiler değil de farklı şeyler olsun. Yani hep aynı insan aynı yeri yönetmesin. Bu benim tabii kendi düşüncem, dünya görüşüm.
Sonra niye pişman oldunuz?
Yani icraat olarak şu şekilde. Ya bir belediye otobüsü on lira. Minibüs olabilir bakın. Bütün kamu şeyleri halka hizmet için vardır. Para alacaktır ayrı bir konu. Ama on lira bir karşıya git gel elli kağıt. Yani metro o kadar olmaması lazım. Çünkü metroya kim biniyor?
Peki tamam, zammı bir tarafa koyarsak.
Zengin bilmiyor. Emekli biniyor, işçi biniyor.
İstanbul'da icraat gördünüz mü?
Gör, görme, fazla bir şey görmedim.
Proje.
Bir vatandaş olarak belediye konusunda memnun değilim.
Peki siz dediniz ki bir değişiklik olsun dedim.
Ama bak oy da verdim. Tabii tabii.
İmamoğlu gelsin.
Tabii.
Şimdi bir dizi izlerken oyuncudan sıkılırsınız.
Doğru.
Futbolcuyu izlerken ya artık yaşlandı dersiniz.
Tabii tabii.
Bir belediye yönetiminde bir yöneticiyi değiştirmek, ya yeni bir yüz gelsin demek normal bir şey mi?
Ama şurada bir yanlış, şöyle şöyle bir şey oluyor. Yani e, fazla üzerine gitmeleri de doğru bir şey değil. Neden? E, şimdi onun başarısı orada başarı diye çıkar.
Ne konuda üzerine gidiyorlar?
Yani siyasi olarak.
Mesela İ B B'ye alınan terörle iltisaklı kişilerin isimleri açıklandı.
Evet, şimdi şimdi tabii biz onu e, bir hukukçu değiliz, bir siyasetçi değiliz.
İmamoğlu döneminde.
Onlar ne kadar doğru ha, ya, ya gidilmeli de ama ne kadar doğru ne kadar yanlış onu bilemeyiz.
Ya ama bu konuda mesela böyle bir konu varsa üstüne gidilmemeli mi? Ya bu savcıların işi.
Çünkü siyaset siyaset çok farklı bir şey.
Biraz da savcıların işi bu.
Tabii tabii. Onu yargıç işi. Şimdi biz burada yorum yapmamız, görmez bir şey hakkında yorum yapmak doğru bir şey değildir.
Teşekkür ederim. İmamoğlu'nu soralım. Siz gördünüz mü? Ne gördünüz?
Gördüm tabii canım. Yani verdiği sözlerin hiçbirini tutmadığını gördük. Başka bir şey yok. Ucuzlatacağım dedi her şeyi. Yani ulaşım görüyorsun suda.
Şu an Ekrem İmamoğlu karşınızda sizi izliyor.
Evet.
Ona ne söylerdiniz?
Söyleyecek bir şey yok yani. Yapamayanı indirecekler aşağı yani. Bunu, bunu halk yapacak, bizden değil.
Seçimden önce böyle bir performans bekliyor muydunuz İmamoğlu'ndan? Yani yapamaz veya yapar diyor muydunuz?
Ya zaten kukla olarak geldiği belli ki zaten. Yani şey olarak geldi oraya, gösteriş olarak. Yani İmamoğlu'nun bir geçmişte bir şey yok ki. Birikimi yani zaten Beylikdüzü'nde yaptıkları belli. Halkın orada tepkisi belli. Bu e, sadece parti meselesi değil de icraat meselesi. Yani bir şeyler yapması gerekiyor. Yani o ocu bucu değil yani bizim gayemiz. Geldiyse, başkan olduysa, vaat ettiyse bu vaatleri yerine getirmesini bekliyor vatandaş.
İ B B'ye alınan terörle iltisaklı kişiler hakkında ne düşünüyorsun?
Yani ne düşünüyoruz? Hepsi skandal işte. <laughs> Yani düşünecek fazla bir şey yok. Yani o, o, o vaatlerin altında zaten geldik oraya.
Pekala. Çok teşekkür ederim.
Yani oraya geliş şeyinin destekçileri olduğu için mecbur onlara bir yem vermesi gerekiyor.
Pekala. Ee, diyet ödüyor diyorsunuz.
Yani bir nevi.
Pekala.